Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcılar sorumluluğu altında. Arkadaşlar bu hafta halka arz olduğu için arkadaşlar borsadaki düşüşleri filan pek umursamıyorum arkadaşlar. Zaten ekmek paramız geliyor arkadaşlar, Allah'a şükür. Halka arzlar arkadaşlar zaten ekmek paramız geldiği için her gün tavan tavan tavan. Borsadaki BIST 30'daki düşüşleri umursamıyorum ama arkadaşlar borsamız 4 saatliğe göre normalde stop oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normalde yani bugün endeksi fena düşürdüler. Yani hiç kimse arkadaşlar bana Tofaş'ın %9'luk düşüşünü, Tüpraş'ın %6'lık düşüşünü açıklayamaz. Böyle bir bunu açıklayacak ne borsacı var arkadaşlar ne finansçı var. Bunların hiçbir mantığı yok arkadaşlar. BIST 30 kağıtlarının böyle bir düşüş yaşamasının hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Tüpraş eksi 9 yapıyor. Tüpraş demişim, Tofaş eksi 9 yapıyoruz. Tüpraş eksi 5.7, eksi 6'ya doğru gidiyor. Bunların hiç mantıklı açıklaması yok arkadaşlar. Tamamen saçma sapan olaylar, saçma sapan şeyler. Yani şirkette yangın mı çıktı? Tüpraş havaya mı uçtu? Tofaş'ta patlama mı oldu? Şirket mi battı? Petkim'de de öyle. Tipe dönüşüm olmuştu o geçen haftalarda. Eksi 10, eksi 10, eksi 10. Yani artık arkadaşlar hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Borsanın destek bölgesini söyleyip kapatacağım. Borsamızın destek bölgesi arkadaşlar. Nerede bunun notu be? 10.878 arkadaşlar. 10.878 kaybedilirse günlükteki hareketli ortalamaya kadar geri çekilir. Orada arkadaşlar 10.877. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Söyleyecek hiçbir şey yok. Borsayı mahvettiler, batırdılar. Borsa stop oldu. 4 saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktığı zaman görüşürüz. O da ne 10.954'ün üstünde kapanış yaparsa görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Gideceğim halka arzlara bakacağım. Yan kağıtlarıma bakacağım. BIST 30'u mahvettiler. Borsayı mahvettiler. Kapatıyorum ben videoyu. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.